Değerli hemşerilerimiz, 2 yıl önce tam da bugün bu saatlerde yüreklerimizi yakan iki büyük depremi yaşadık. O günün acısını bugün gibi yüreklerimizde hissetmeye devam ediyoruz.
22 yılda 40 milyar dolar deprem vergisi toplayan, 8 kere imar affı çıkaran iktidar halen daha deprem gerçeğinin farkında değil.
Aradan geçen 2 yılda vaat edilen konutların %30'unu bile teslim edememiştir. Bu aradan geçen 2 yılda yaralarımız neden sarılamamıştır?
Her yeni deprem bir ihmalin, beceriksizliğin ve kasıtlı ihmalkarlığın sonucu olmaya devam etmesin. Halktan alınan her kuruş hesap sorulamayan bir düzene hizmet etmeye devam etmesin. 2 yıl önce bu büyük felakette hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ve bu büyük acıların bir daha yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınmasını temenni ediyoruz.